Karl Marx, kapitalist bir ekonominin işçilerin sistematik sömürüsünü teşvik ettiğini düşünüyordu.
Marx basically thought that a capitalist economy promotes the systematic exploitation of workers.
Marx'ın bu fikri bugün çoğu bilim insanının reddettiği emek değer teorisine dayanıyordu.
For Marx, this idea was based on a labor theory of value, which most scholars today reject.
Yine de birçok kişi Marx'ın kapitalizmin doğası gereği sömürücü olduğu yönündeki temel iddiasına katılıyor.
Nevertheless, many still agree with Marx's basic claim that capitalism is inherently exploitative.
Bu kişiler sömürüyü daha geniş ve daha az tartışmalı şekilde tanımlıyor.
They simply define exploitation broader and less contentious.
Bu çağdaş filozoflar sömürüyü emek üzerinden zorla artı değer elde etmek olarak değil, başkalarının zaaflarından haksız bir şekilde faydalanmak olarak tanımlıyor.
Instead of thinking about exploitation as involving the forced extraction of surplus value from labor, contemporary philosophers define it as taking unfair advantage of others' vulnerability and defines it this way.
Ve bu tanımdan hareketle bugünkü kapitalizmin sömürüyle dolu olduğunu savunuyorlar.
Many philosophers think contemporary capitalism is rife with exploitation, with economically powerful capitalists taking unfair advantage of workers' vulnerability in order to maximize their profit.
Ekonomik olarak güçlü kapitalistler kârlarını maksimize etmek için işçilerin zaaflarından haksız yere faydalanıyor. Peki bu argümanı ne yapmalıyız?
So, what should we make of this argument?
Kapitalizm sömürüye mi dayanır ve alternatifi nedir?
Is capitalism exploitative? And what's the alternative? Well, first, it's absolutely correct that many capitalists want to exploit workers.
Öncelikle birçok kapitalistin işçileri sömürmek istediği kesinlikle doğrudur.
They want to pay as low a wage as possible and get as much work out of workers as possible in order to maximize profit.
Kârlarını maksimize etmek için mümkün olduğunca düşük bir ücret ödemek ve işçilerden mümkün olduğunca fazla verim almak isterler.
But the fact that other capitalists also want to exploit workers in this way makes it difficult for any of them to do so.
Ancak diğer kapitalistlerin de işçileri bu şekilde sömürmek istemesi herhangi birinin bunu yapmasını zorlaştırır.
This is because competitive pressure forces capitalists to pay workers close to the value of what workers produce, whether they want to or not.
Bunun nedeni rekabet baskısının kapitalistleri işçilere isteseler de istemeseler de ürettikleri değere yakın ücret ödemeye zorlamasıdır.
If you try to pay someone less than their worth, someone else will offer them more because they can profit by doing so.
Eğer birine değerinden daha az ödeme yapmaya çalışırsanız başkası ona daha fazlasını teklif eder.
Imagine you're in an auction, bidding against others for a dollar.
Çünkü böyle yaparak kar elde edecektir. Bir açık artırmada olduğunuzu ve 1 dolar için teklif verdiğinizi düşünün.
Of course, you'd like to pay as little as possible for that dollar. But if someone else was bidding 60 cents for it, wouldn't it be worth your while to bid 62?
Elbette o dolar için mümkün olduğunca az ödeme yapmak istersiniz. Ancak başkası bunun için 60 sent teklif ediyorsa 62 teklif vermeniz ve bir başkasının da 64 teklif vermesi gerekmez mi?
And wouldn't someone else then bid 64 and so on? In a competitive marketplace, that same process leads capitalists to pay workers close to the value of what they produce, not because they want to, but because they have to.
Benzer bir süreç rekabetçi bir pazarda kapitalistleri işçilere ürettikleri değere yakın ücret ödemeye yönlendirir.
The second point to keep in mind about capitalism and exploitation is this.
İstedikleri için değil, yapmak zorunda oldukları için. Kapitalizm ve sömürü hakkında akılda tutulması gereken ikinci nokta şudur.
Even when exploitative or unfair exchanges do take place, the institutions of the free market ensure that deals usually be mutually beneficial because the exchanges are voluntary.
Sömürüye dayalı veya adil olmayan değişimler, işlemler gerçekleştiğinde bile serbest piyasa ekonomisinin kurumları değişimlerin gönüllü olması nedeniyle en azından tarafların karşılıklı fayda elde etmesini sağlar.
As an example, think about an exchange that a lot of people find unfair, payday loans.
Örneğin maaş günü kredileri gibi birçok insanın haksız bulduğu bir alışverişi düşünün.
A poor working man needs money right now to meet his basic needs, and so gets a loan from a payday loan scheme, but only by paying fees equivalent to a 400%
Fakir bir çalışanın temel ihtiyaçlarını karşılamak için şu anda paraya ihtiyacı var ve bu nedenle yıllık %400'lük bir orana eşdeğer ücret karşılığında bir maaş günü kredisi çekiyor.
To grant, at least for the sake of argument, that charging such a high interest rate is unfair.
Buradaki argüman bu kadar yüksek bir faiz oranının adil olmadığıdır.
Even so, it's important to bear in mind that both parties had the opportunity to say no to the exchange if they believed they could do better somewhere else.
Burada her iki tarafın da bu işleme hayır deme fırsatının olduğunu akılda tutmak gerekir. Başka bir yerde daha iyisini yapabileceklerine inanıyorlarsa ve değişim en zayıf anlamıyla bile gönüllü ise bu her iki tarafın değişimden vazgeçtiğinde daha fazlasını kazanmayı umdukları anlamına gelir.
Because the exchange was voluntary and because it was very weak sense, this means that both parties expected to gain more Exchange than they give up. It means that unless one of them has made a mistake, the exchange will be mutually beneficial.
Taraflardan biri hata yapmadığı sürece bu değişim karşılıklı olarak faydalı olacaktır.
This is an important fact, important for the well-being of individual laborers, and important for the growth and development of society as a whole.
Bu, bireylerin refahı ve toplumun bir bütün olarak büyümesi ve gelişmesi için önemli bir olgudur. Karşılıklı olarak fayda sağlayan değişimler servetin nasıl oluştuğunu da gösterir.
Mutually beneficial exchanges are how wealth is created in society.
Toplum zamanla ne kadar çok zenginlik yaratırsa kapitalistlerin sömürmesi için o kadar az kırılgan insanlar olur.
And the more wealth a society creates over time, the less vulnerability there is for capitalist greed.
Piyasalar mükemmel değildir.
Markets aren't perfect, but whether or not you think capitalism is exploitative, you need to ask, what's the alternative?
Ancak kapitalizmin sömürücü olduğunu düşünüp düşünmediğinize bakılmaksızın alternatifin ne olduğunu sormanız gerekir. Genellikle önerilen politik düzenleme ve kontroldür.
The usual suggestion is political regulation and control.
Ancak endişemiz sömürüyü en aza indirmekse bu alternatifin gerçekten mantıklı olup olmadığını sormamız gerekir.
But if our concern is to minimize exploitation, we need to ask whether this alternative really makes sense.
Sonuçta vatandaşlar kendi özel kazançlarını artırma eğiliminde olan devlete, lobicilere, bürokratlara ve seçilmiş yöneticilere kıyasla muazzam kırılgan bir konumdadır.
After all, citizens are in a position of tremendous vulnerability relative to the state, and lobbyists, bureaucrats, and elected officials will often be tempted to exploit that vulnerability for their own private gain.
Siyasi kurumlarımızın büyük tarım işletmelerine nasıl sübvansiyon sağladığını, otomobil şirketlerini kefaletlerden nasıl kurtardıklarını ve Federal Rezerv Sistemi aracılığıyla bankacılık sistemini nasıl yönettiklerini bir düşünün.
Think of the way in which our political institutions subsidize large agribusinesses, bail out auto companies, cartelize the banking industry through the Federal Reserve System, and so on. All of these policies benefit the interests of the economically powerful politically well-connected at the expense of ordinary citizens.
Tüm bu politikalar ekonomik olarak güçlü ve politik olarak da iyi bağlantıları olanların çıkarlarına hizmet eder. Sıradan vatandaşların değil. Hatta onların pahasına.
That's not a free market economy.
Bu işleyen bir serbest piyasa değil, bu büyük bir devlettir.
That's big government. And politics is unlike markets in that political exchanges aren't voluntary.
Siyaset değişimlerin gönüllü olmaması anlamında piyasalardan farklıdır.
When the government wants to use your money to bail out GM, you don't have the right to say no.
Hükümet General Motors'u kurtarmak için paranızı kullanmak istediğinde buna hayır deme hakkınız yoktur.
This means there's no guarantee that the exchange will be mutually beneficial.
Bu da değişimin karşılıklı olarak faydalı olacağının garantisi olmadığı anlamına gelir.
Politics is involved, one party's gain usually comes at someone else's expense.
Siyaset söz konusu olduğunda bir tarafın kazancı genellikle bir başkasının pahasına olur.
Politicians gain from the contributions they receive from big business, and big business gains from the favors they receive from government.
Politikacılar büyük işletmelerden aldıkları katkılardan beslenir. Büyük işletmeler de hükümetten aldıkları iltimaslardan kazanır.
Sure, those favors have a cost, but because government has the power of coercion, it can force third parties to pay that cost.
Elbette bu iltimasların bir bedeli var. Ancak hükümetin zor kullanma gücü olduğundan üçüncü tarafları bu bedeli ödemeye zorlayabilir.
Those who can afford political influence benefits, and those who cannot afford it suffer the consequences.
Siyasi nüfuza sahip olanlar fayda sağlar. Bunu karşılayamayanlar ise sonuçlarına katlanır.
This is how politics works. And it's not because we have bad people in office and need to get nicer people in.
Siyaset böyle işler. Bunun nedeni kötü insanların görevde olması ve daha iyi insanları göreve getirme gerekliliği değildir.
It's because of the structure of politics. Because the state has the power to impose its decisions by force on the public.
Çünkü siyasetin doğası böyledir. Çünkü devletin kararlarını zorla halka dayatma gücü vardır.
Just hoping that the state will use its power on behalf of the vulnerable isn't enough.
Devletin bu gücünü kırılgan insanlar adına kullanmasını ummak yeterli değildir.
We need to ask ourselves, if we really want to reduce the amount of exploitation, increasing the power of the state really the best way to do it?
Kendimize şunu sormamız gerekiyor. Eğer dünyadaki sömürüyü azaltmak istiyorsak devletin gücünü arttırmak gerçekten bunu yapmanın en iyi yolu mudur?